<laughs> Ya. Mikrofon takmadım ben. <laughs> Doğru. <laughs> Aykırı Hocalardan herkese merhaba. Bugün Aykırı Akademi'de sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün Bahar Hocam ve Betül Hocam bizlerle birlikte. Onlara da hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz hocam, hoş bulduk.
Evet, bugün yeni bir konumuz var. Acaba konumuzun ismi ne? Betül Hocam?
Açılar.
Bugün açıları öğreneceğiz çocuklar. Bir önceki videoda düzlemi anlatmıştım. Bugün ise açılara şöyle bir giriş yapalım dedik. Evet, açı kelimesini hayatımızın içerisinde çok fazla kullanıyoruz. Bakış açısı, görüş açısı. Peki nedir bu açı? Çocuklar, açıları öğrenmeden önce bazı temel kavramlarımız var. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Nokta, doğru ve ışın. Bunları öğrendikten sonra açının ne demek olduğunu daha iyi anlayacağız. Noktadan başlayalım. Noktanın ne demek olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun tanımını yapacak olursak nokta temel anlamda kalemin kağıt üzerinde bıraktığı iz. Kağıda veya tahtaya dokunduğumuz zaman kağıdın üstünde kalan ize biz nokta diyoruz. Herhangi bir büyüklüğü veya e, uzunluğu yoktur. Sadece kağıdın üzerinde bıraktığı iz diyoruz. Peki ben bu noktalardan milyonlarca, milyarlarca bir araya getiriyorum sonsuza kadar. Gidiyor, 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 gidiyor. Buradan da sonsuza kadar gidiyor. Götürüyorum. İşte çocuklar, bu sonsuza kadar uzayan bu noktalar kümesine ise ben doğru diyorum çocuklar. Herhangi bir başı ve sonu olmayan, sonsuza kadar uzayan bu noktalar kümesine ne diyormuşum Betül Hocam?
Doğru.
Doğru diyoruz. Şimdi ışına gelelim. Işın ise şu. Ben bu doğruyu herhangi bir noktasından, dikkat edin, bir noktasından sınırladığım zaman ben buna ışın diyorum çocuklar. Herhangi bir noktasından sınırladım bakın ama sonsuza kadar uzamaya devam ediyor. İşte ışın bu demek çocuklar. Bir başlangıç noktası olan ancak sonsuza kadar uzayan noktalar kümesidir. Doğrudan farklı olarak bir başlangıcı vardır çocuklar. İşte ışın bu demek. Bunu da öğrendikten sonra artık açı ne demek öğrenebiliriz. Açı şu. Başlangıç noktası aynı olan iki tane ışının arasındaki açıklığa biz açı diyoruz çocuklar. İki ışının arasında kalan açıklık bizim açımızdır. Evet, şimdi bu açının bazı elemanları var. Bu açı elemanlarına bir bakalım isterseniz. Açının başladığı nokta, yani ışınların şu başladığı noktaya ben köşe diyorum. Şu açının kollarına ise çocuklar kenar diyorum. Burası önemli. Açının başladığı nokta benim için köşe. Açının bu kolları, ışınların şu kollarına ise çocuklar kenar diyorum. Şimdi bakın burada güzel bir evim var, şirin bir evim var. Burada nerelerin açı olduğunu bakalım. Dedik ki köşeler, köşelere bakın. Burada bir kenarım var, burada da bir kenarım var. Arasındaki açıklık bir açıdır. Pencereye bakın. Bir kenar, bir kenar, dikey bir kenar, yatay bir kenar. Burası nedir? Bir açıdır. Aynı şekilde çatımıza bakalım. Çatının burası bir kenar ve burası da bir kenar. E, arasında kalan açıklık bir açıdır. Aynı şekilde bacaya bakın. Bacanın üst tarafında bir kenarı var ve dikey bir kenarı var. Ve burası da ne oluyor? Bir açı oluyor. Çocuklar, açı hayatımızın her yerinde. Örnek verelim. Bir kitap var elimde. Kitabı açtığım zaman fark ettiyseniz bir kenar ve bir kenarda arasında kalan açıklık nedir? Açıdır. Kolumu açtığım zaman vücudumla kolum arasındaki açıklık nedir? Açıdır çocuklar. Mesela bir makas düşünün. Makası açtığımız zaman arasında kalan açıklık bir açıdır. Kapıyı açtığınız zaman çocuklar kapının kirişiyle kapı arasında kalan açıklık bir açıdır. Şimdi açıların elemanlarını öğrendik. Köşe ve kenar. Şimdi ben açıyı, şu ışınları birbirine yaklaştırırsam açım daralır. Birbirinden uzaklaştırırsam açım genişler. Bu da açımın ölçüsünün değişmesine sebep olur. Şimdi isterseniz gelin birlikte bu açılara bir isim verelim. İsim vermeye çocuklar açının başladığı köşeden başlıyoruz. Köşelere isim veriyoruz. Buraya A harfi dedim. Çocuklar o zaman bu açım benim A açısı oluyor. Aynı şekilde şuraya da diyelim ki D. Ne oluyor o zaman? Burası D açısı oluyor. Önemli bir konu, açıları isimlendirirken köşelere birer harf veriyoruz çocuklar. A açısı, D açısı. Peki öğretmenim ya her seferinde şu açısı kelimesini yazmak zorunda mıyız? Hayır. Açıları da çocuklar sembolle gösterebiliyoruz. Buradan başlayayım. A açısı derken ya bu şekilde yazabilirsiniz ya da A harfinin üzerine bir şapka yapıyoruz. İşte bu da açı demek çocuklar. Şunu yazmasanız da olur. Bunu yazmadığım zaman ben tepesine bir şapka koyduğum zaman A açısı anlamına geliyor. Ya da buraya bakın. Şu açıya da aynı şekilde ben D açısı derken D harfinin üzerine bir şapka koyduğum zaman yine D açısı demek oluyor. Peki başka türlü aynı şekilde isimlendirebilir miyiz açıları? Evet, isimlendirebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın burada ışınlara da birer harf vermiş. Burada isimlendirirken şuna da dikkat ediyoruz. Açının başladığı köşeyi ortaya alıyoruz ve ışınların başında bulunan harfleri de kenara yazıyoruz. Buralara zaten ne demiştik biz? Kenar demiştik. Kenarları kenara yaz, köşeyi de merkeze yaz. Nasıl istersen öyle yaz. Yeter ki köşe ortada olsun çocuklar. Buradan yazayım. K, Y, A. Kenarları kenara yazıyorum. K, Y, A. Ne oldu? Şapkayı da koydum. Bakın K, Y, A açısı oldu. Aynı şekilde buraya da bakalım. Burada çocuklar birden fazla açı verdim. Hem görmemiz açısından da. Öncelikle şuradan başlayalım. Bakın şurada bir açı var. Ne demiştik? Köşeyi merkeze al. A. Kenarları kenara yaz. P, A ve T açısı. Ya da istersen ya benim keyfimin kahyası mısın? İstediğim gibi yazarım. Yeter ki köşe merkezde olsun. Şöyle de yazabilirim. A merkeze yazdım. Tam tersi de yaparım. Kenarı kenara yazdıktan sonra nerede olduğu önemli değil. T, A ve P açısı. Aynı şekilde diğer bir açıya bakıyorum. Bakın burada da fark ettiyseniz köşedeki harfim A. Yazdım A'yı ortaya, merkeze. Kenarları da kenara yazıyorum. K, A, T. K, A, T açısı. Tam tersi de yazabilirsiniz. T, A, K. Aynı şey çocuklar. Yeter ki köşem ortada olsun. Kenarları da yer değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Evet, açılar konusu bu kadardı. Ne öğrendik bugün? Öncelikle çocuklar temel kavramlarımızı öğrendik. Nelerdi onlar? Noktayı, doğruyu ve ışını öğrendik. Daha sonra bunları öğrendikten sonra açı nedir? Onu öğrendik. Açıdan sonra açının elemanları nelerdi? Köşe ve kenar. Bunları öğrendik. Daha sonra da açıları isimlendirmeyi öğrendik çocuklar. Bunlar önemli konular. Şimdi örnek sorularla devam edelim. Evet, örnek sorumuz tahtada. Şimdi soruda diyor ki yukarıdaki şekilde kaç tane açı vardır? Bana açı sayısını soruyor çocuklar. Ben açı sayısını bulurken aynı zamanda açıları da isimlendirmeyi öğrenmiştik. Onu da yazalım. Şimdi ilk olarak Bakalım. A, burada bir K köşem var. A, K ve R. İlk olarak A, K, R açısı. İkinciye bakalım. Aynı şekilde R, K, L. R, K, L açısı. Ve üçüncü olarak da en altta bulunan L, K, M. L, K, M açısı. Dikkat ederseniz çocuklar köşeyi hep merkeze yazıyorum. Bitti mi? Hayır. Daha geniş bir açıdan bakın çocuklar. Şu da var. A, K ve L. Bakın gördünüz mü? Bir tane daha çıktı. A, K, L açısı. İkinci olarak bir tane daha var. Şuradan R'den başlayayım. R, K, M. Burada da bir açım var. Ve en geniş açı olarak da şu var bakın. A, K ve M. Dikkat ederseniz bu da bir açı. A, K ve M açısı çocuklar. Bunu da yazayım. A, K ve M açısı. Kaç tane oldu? Sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane açı vardır. Çocuklar çok sık karşılaştığınız bir soru tarzı olacak bu. Burada sizi aslında ilk baktığınız zaman sanki üç tane açı varmış gibi geliyor. Ancak fark ettiyseniz burada farklı ışınlardan da oluşan bazı açılar var çocuklar. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bir diğer sorum tahtada yukarıdakilerden kaç tanesi açıdır diyor. Bakıyorum açının tanımını hatırlayın çocuklar. Başlangıç noktası aynı olan iki ışının arasındaki açıklıktır. E bakıyorum hepsinin arasında bir açıklık var ama bu onların hepsinin açı olduğu anlamına gelmez. Neden? Çocuklar bakın burada bir açıklık söz konusu ancak şu görmüş olduğunuz eğri bir çizgi var. Bu açı oluşturmasına engel oluyor bana. Neden? Çünkü açı olması için ışın olması gerekiyor. Ve bu gördüğünüz kısım ışın değil. Çünkü eğri bir şekil. Doğrusal olması gerekiyor. Dolayısıyla bu açı değildir. Aynı şekilde ikinci şekilde bakın. Bu da doğrusal bir şekil değil. Eğri bir şekil. Bu da açı oluşturmaz. Ancak bakın başlangıç noktası aynı. İki tane ışın. Burası açıdır çocuklar. Aynı şekilde bakın iki tane doğrusal Bir kol var. O zaman bu da nedir? Açıdır çocuklar. E o zaman kaç tanesi açıdır? Sayalım. bir, iki. Cevabım D şıkkıdır. Evet çocuklar, açı konusu bu kadardı. Bir dahaki derste açıları ölçmeyi öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.